Evet, bugün sizinle beraber mini bir pilates akışı yapacağız. Bu akışı isterseniz sabah, isterseniz akşam, isterseniz uyumadan önce rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok tatlı, sizi yormayacak bir seri olacak. Evet, her hareketten önce hizalanıyoruz. Kalçayı yuvarladın, karnını sıkarak çektin. Çenen sabit, yani başını özellikle bu tarz hareketleri yaparken başını ekstra geriye atmıyorsun, ekstra öne kapatmıyorsun. Çenenin altında bir yumurta olduğunu düşün. Geriye doğru giderken yumurta düşüyor, öne doğru giderken yumurtayı kırıyorsun. O yüzden çene açın, boyun çok önemli. Bu tarz hareketleri yaparken genellikle şöyle oluyor. Hocam, karnımdan çok ben boynumu daha fazla hissettim deniliyor. O bu sebepten dolayı. O yüzden boyun açılarına dikkat. Evet, şimdi ilk hareketimizi bitirdik. Aynı şekilde şimdi yukarı köprü yapacağım. Bacaklarım kalça kemiği hizasında açık. Yukarı doğru itiş yaparken bakın şimdi kalçama dikkat edin. Bir gözünüz ekranda. Hafif kalçamı yuvarladım. Yukarı doğru ittirirken omurlar tek tek yukarı gidiyor. Aşağı doğru indirirken omurlar tek tek iniyor. Yukarı ittirirken kalça, bel, sırt, indirdin, sırt, bel, kalça. Kalça, bel, sırt, sırt, bel, kalça. Böyle akış şeklinde yuvarlayarak ittir. Karın ve kalçanı sen de ekstra hissederek o kaslarına yoğunlaş. Orayı düşün. Orada kan akışın iyice hızlandı. Evet, yavaşça bırak. Kalça, bel, sırt, sırt, bel, kalça. En son yukarıda bekliyorum. Hisset, hisset. Yavaşça bırak. Aralarda yine nefes odaklıyım. Her hareket öncesinde yine hizalıyorum kendimi. Bacakları masa pozisyonuna aldım. Kalça ve diz aynı hizada. Ayaklar flex'te. Flex neydi? Ayakla bacak birbirine 90 derece açıda olacak. Başı hafif yukarı kaldırdık. Bakın topuğu yere doğru ittirirken sadece karnımdan yapıyorum hareketi. Karnımı hissederek yapıyorum. Dizimi kilitledin gibi düşün. Asla ileri doğru bacak itiş yapmıyoruz. Evet Behlülcüğüm. Evet. Nefesle ittiriyorum. Evet, Behlül bugün beni sabote ediyor.
Bugün ilgi onda olsun istiyor yavrum benim. Şimdi nefes vererek ittirdim. Nefes alarak çektim. Nefes ver ittir. Nefes al çek. Yine yavaşça bırakırken bakın. Boyun açıma dikkat ediyorum. Çene açıma dikkat ediyorum. Stabil. Çene altını, yani çenemi ekstra öne doğru sıkıştırmıyorum. Geriye doğru atmıyorum. Bacaklar yerde. Tamamen karnımı hissederek kürek kemiklerine kadar yarım kalkış yapıyoruz. Nefes ver kalk. Karnına odaklan. Karnını hisset. Nefesle kalk. Yukarıda yine bekliyorum. Sık nefes. Yavaşça bıraktın. Süpersin. Şimdi evet, ayakları V şekline alacağım. Topukları birleştirdin. Ayak parmak ucu birbirine uzak. Tam V şeklinde. Ayak tabanın tamamen karşıyı gösteriyor. Karşıya doğru bir direnç gösterdiğini düşünerek ittir. Ellerine kalça bitiminden destek yapabilirsin bel boşluğunu bir tık daha rahat kapamak için. Karşıda bir duvar olduğunu düşün. Ona direnç gösteriyorsun. İttir ittir. Yavaşça çek. Ayak tabanın karşıyı gösterecek. Ayaktaki V şeklini korumaya çalışarak yapmaya çalışıyorum hareketi. Nefes vererek ittir. Nefes al çek. Nefes ver ittir. Nefes al çek. Nefes ver ittir. Nefes al çek. Güzel. Açıyı bozmadan nefesle. Haydi. Az kaldı. Süpersin. Bırak. Şimdi bacakları tekrar masa pozisyonuna alıyorum. Açılara dikkat. Hop, masa pozisyonundan geriye mekik. Yuvarlıyorsun gibi düşün. Evet. Çek. Bak, dizimi uzatmıyorum. Yine dizi sabitle. Topuğu yere doğru uzat. Hareketi karından yapıyorum yine. Hafifçe kalçanı geriye yuvarla. Kalça hafif kalkıyor. Kaldıramıyorsan hiç problem değil. Geriye doğru dizi çekebildiğin kadar çek. Karın iyice aktif. Kor bölgesi aktif. Evet, nefesle. Devam. Devam. Ben arada hareketi işte elle gösteriyorum, buraya buraya dikkat ediyoruz diye. O yüzden izlerken dikkatli izleyin lütfen. Şimdi diz ve omuz aynı hizada. Dirsek ve omuz, çok pardon.
Dirseklerdeyim, bir bacağı uzattım. Bakın yine boyun açım, çene altım sabit. Bir bacak bükülü, bir bacak gergin. Gergin bacak, ayak flex'te. Bacak açısını bozmadan nefes vererek kaldırırken yine karnını hissederek sen de karın kaslarını sıkmaya çalış. Nefesinle, aldığın nefesle kaburgan genişledi. Verdiğin nefesle kaburganı hop biraz daha küçültüyorsun. Açını bozmadan ve bu tarz hareketlerde hep akış şeklinde yapmak gerekiyor. Yani yere değdirip çekmiyoruz bacağı. Topuğu yere değdirip çekmiyoruz. Böyle tak tak olmuyor. Yere yakın bir şekilde tekrar. Şimdi aşağıda küçük küçük pres yapıyorum. Yine topuğu yere değdirmeden hafif yukarıda bacağım. Güzel, yavaşça bırakıyorum. Çok beklemeden hemen diğer bacağı uzattık. Aynı açıyla. Ayağım yine flex'te, bacağım gergin. Güzel, yavaşça bırak. Bu flex ne ola ki diyorsanız, bak ekranda ayak açıma dikkat edin. 90 derecelik bir açıyla duruyor. Kalpleri de kullanıyorum. Yani alt bacak kaslarımı da iyice hissediyorum. Güzel. Bacağı çektikçe arka bacağı hissedeceksiniz. Yine hareketi yaparken karnınızı hissederek çekiyorsunuz. Yavaşça bırakıyorsunuz. Şimdi aşağıda yine küçük küçük pres, nefesle. Güzel, yavaşça bıraktım. Evet, düzeldik. Kalça kemiği üstündeyiz. Yine çene açım sabit. Şimdi geriye C kavisi verdim. Hop dikleştim. Geriye C kavisi verdim. Hop dikleştim. Bakın hareketi yaparken çenem sabit. Boynumu ekstra kasmıyorum, zorlamıyorum. Geriye C kavisi verirken şöyle kamburu çıkardın. Nefeste düzel. İleride dikleşip tekrar C kavisi verip düzeliyorum. Güzel, nefesle beraber hop kalk. Nefesle beraber hop kalk. Çok iyi, devam. Nefesle. Nefesle. Evet, yavaşça ellerimi yana koydum. Şimdi el parmak ucum karşıyı gösterecek şekilde destekledim. Bacakları kaldırdım. Dizleri vücudumla beraber kendime çekip karşıya itiş yapıyorum. Nefes ver, ittir. Yine itiş yaparken bakın çene açım sabit. Yani ekstra öne doğru başımı ittirmeye çalışmayacağım.
Karın destekli bir hareket yine. En son beklemeye çalışıyorum biraz. Nefeste kolları da açtım. Çok iyisin. Sadece kalça kemiği üstündeyiz. Karnını hisset, nefesine odaklan. Zorlanıyorsan arada ayak topuğunu yere koyup destek alıp sonra tekrar durmaya çalışabilirsin. Hiç duramıyorsan ayak topukların yerde beklemeye çalış. Evet, yavaşça ayaklarımızı yere koyduk. Şimdi dört ayak pozisyonuna geldim. El bileği ve omuz aynı hizada, diz ve kalça aynı hizada. Kalçamı bir tık öne doğru yuvarladım. Sanki göbek deliğinden bir şöyle içinizden çekiyormuş gibi düşünün. Bel boşluğunuzu kapattınız ve kedi deve yapıyorum. Şöyle kedi gibi kamburu çıkar. Hop bırak. Bakın bu hareketi yaparken yapılan yanlışlardan biri de kollar sabit olmuyor. Sanki şınav çekiyormuş gibi kolları da büküp öne doğru gidip geliniyor. Burada tamamen omurga hareket edecek kedi devede. Vücut tamamen sabit. Şimdi ters kol ters bacak uzattım. Daha rahat dengede durmak için tek bir noktaya odaklanarak yapabilirsiniz. Kalçadan ve omuzdan itiş yapıyorum. Ters kol ters bacak uzan. Ters kol ters bacak uzan. Evet, kalçadan ve omuzdan itiş. Çok iyi. Ters kol ters bacak uzan. Devam nefesle. Sırtıma dikkat edin. Dümdüz. Belim açıkta değil. Bel boşluğu açıkta değil. Hop, Behlül'ü bir tanecik öpelim. Evet, yüzüstü uzanacağız. Özellikle yüzüstü pozisyonlarda Behlül asla rahat bırakmıyor. Yanıma sokulmak istiyor. Az önce göstermek istediğim şey şuydu. Yüzüstü hareketlerde çene değil burun yere yakın olacak. Burun yere yakın olacak ki omurga düz. Elleri omuz hizasında koydum. Tam avuç içim yeri gösteriyor. Yavaşça vücudu kaldırabildiğin kadar kaldır. Hiç zorlamaya gerek yok. Yavaşça bırak. Arada sizin de böyle minnoş bir kediniz varsa onu öperek devam edebilirsiniz harekete. Her defasında bakın yere doğru giderken çene değil burnum daha çok yere yakın. Yani bakışlar hafif ileride ve yere doğru olursa daha iyi olacak. Yukarıda biraz bekledim. Şimdi şöyle esnetelim kendimizi. Önce kalçayı geriye götürmeden diz ve kalça aynı hizada. Sonra kolları uzat. Esnet. Sonra kalçayı ayaklara doğru götür. Tamamen vücudu serbest bırak. Tüm ağırlığını yere ver.
Evet, yavaşça düzel. Bağdaş kurdun. Önce bir tarafa doğru bir kol gergin. Diğer kolla beraber iyice esnet kendini. Sonra aynı şekilde diğer tarafa doğru. En son öne doğru uzan. Tüm ağırlığını bırak yere. Bunları daha uzun bir şekilde yapabilirsiniz. Ve bu kadardı. Size demiştim başında, çok tatlı bir seri. Tatam!